Ulan şerefsizler. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli dedik biz. Can aldık, can verdik biz. Ulan çoluk çocuğun arkasına saklanıp mı devlet kuracaksınız şerefsizler? Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bu ne be? Ay senin Allah'ına kurban Demir Yüzbaşı. Yine çıktın gölge gibi.